Yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim. Neden oluyormuş ölmek? Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet.
Giderken de rahatına.
Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktım. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim.